Uzay araştırmaları ülkeler için neden önemlidir? Ülkeler her yıl uzay araştırmaları için neden milyon dolarlar harcamaktadır? bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a ayak basıldığında birçok kişi yirmi birinci yüzyılın başlarında uzay yolculuğunun norm haline geleceğini ve Güneş sistemindeki diğer gezegenleri ziyaret edebileceğimizi, hatta belki de yıldızlar arası uzaya yolculuk yapabileceğimizi öngörmüştü. Ne yazık ki bu gelecek yakın bir tarihte gözükmüyor. Hatta bazıları hala uzay yolculuğuna ihtiyacımız olup olmadığını sorgulamaya başlıyor. Ay'a gitmek insanları yeteri kadar tatmin etmiyor mu? Belki A B D uzay araştırmalarını özel şirketlere, hatta başka ülkelere bırakmalı. Peki neden uzaya gitmeliyiz? Neden ufukların ötesini hayal etmeliyiz? Uzay araştırmalarında en önemli neden yıkıcı asteroidlerden korunma olarak gözüküyor. Eğer bir gün dünyanın yok olmasını istemiyorsak, kendimizi büyük asteroid çarpma tehlikesinden korumak zorundayız. NASA'ya göre, genellikle her on bin yılda bir, futbol sahası büyüklüğünde kayalık veya demirden bir asteroid dünya yüzeyine çarpıyor ve potansiyel olarak kıyı bölgelerini sular altında bırakacak kadar güçlü gelgitleri tetikliyor. Ancak asıl korkmamız gereken şey gerçek canavarlardır, yaklaşık yüz metre veya daha büyük asteroidler. Böyle bir çarpışma, ateşli döküntülerden oluşan bir ateş fırtınasının ortaya çıkmasına neden olur. Milyonlarca yıl önce atmosferi tozla doldurdu, ormanları ve tarlaları yok etti, insanları ve hayvanları aç bıraktı, dinozorları yok etti. Dinozorları yok eden, insanları yok etmez mi? İyi finanse edilen bir uzay programı, tehlikeli nesneleri dünyaya çarpmadan çok önce tespit etmemize ve nükleer bir patlamayı planlayıp patlatmak için bir uzay aracı göndererek onu çarpışma yolundan uzaklaştırmamıza olanak tanıyacaktır. Yeni buluşlara imza atmanın yolu uzaydan geçiyor. Başlangıçta A B D uzay programı için geliştirilen ancak dünyada başka uygulamalarda bulmuş olan uzun bir araç, malzeme ve süreç listesi, öyle ki NASA, uzay teknolojisinin bir ürün olarak nasıl yeniden tasarlanabileceğini incelemek için bir ofis kurdu. Hepimiz dondurularak kurutulmuş gıdaları biliyoruz, ancak başkaları da var. Örneğin bin dokuz yüz altmışlarda NASA bilim adamları metalik yansıtıcı faktörle kaplanmış bir plastik geliştirdiler. Bir battaniye üzerinde kullanıldığında, kullanıcının vücut sıcaklığının yaklaşık yüzde seksenini battaniyeye yansıtır. Bu, kaza mağdurlarının ve maraton sonrası koşucuların sıcak kalmasına yardımcı olabilecek bir özelliktir. Daha belirsiz ama değerli bir başka yenilik ise, uyduların bir rokete kenetlendikten sonra geri sıçramasına izin vermek için tasarlanmış esnek ama çabuk toparlanan bir alaşım olan nitinoldür. Günümüzde ortodontistler hastalara bu malzemeden yapılmış diş telleri takmaktadır. Ve bilim adamları buluşların diş telleri ile sınırlı kalmayacağını bilmektedir. Uzay keşfi çocuklar ve gençler için ilham vericidir.
Çocukların reality show sunucuları, rapçiler veya finans kodamanlarının peşinde kaybolması yerine büyük bilim adamları ve mühendisler olmayı arzuladıkları bir dünya istiyorsak, onları çekmek ve onlara ilham vermek için harika bir girişime sahip olmak çok önemlidir. Gökbilimci T Y Son, geçtiğimiz günlerde verdiği demeçte, sekizinci sınıf öğrencilerinin önünde durup şöyle diyebilirim, ailenizin içinde bulunduğu roketi yüzde yirmi daha verimli yakıt tüketimli haline getirmek için kim bir havacılık mühendisi olmak ister? Bu genellikle işe yaramaz ama Mars'ın seyrek olan atmosferinde gezinecek uçağı tasarlamak için kim bir havacılık mühendisi olmak ister? Dersem, sınıftaki en iyi öğrencilerin geldiğini görüyorum. Ülkenin ulusal güvenlik öncelikleri, uzay araştırmalarını mecburi kılıyor. Ülkelerin, düşman devletlerin veya terörist grupların uzaya dayalı silahlar kullanmasını veya navigasyon, iletişim ve gözetleme uydularına saldırmasını tespit etmesi ve önlemesi gerekmektedir. Uydular ve benzeri. Artık bilginin silahlardan daha ön planda ve etkili olduğu uzay çağındadır. Faktörler hakkında istihbarat toplamak, birçok trajedinin başlamadan bitmesine yardımcı olur ve ülkemizin bir adım önde olmasını sağlar. İnsanların ihtiyacı olan ham maddenin uzayda olduğuna inanmak. Evrenin bir yerinde gümüş, platin ve diğer değerli malzemelerin yanı sıra altın da var. Asteroidler üzerinde madencilik operasyonları öngören özel sektör girişimi büyük ilgi gördü ancak uzay madencilerinin şanslarını bulmak için o kadar ileri gitmelerine gerek kalmayacak. Örneğin Ay, potansiyel olarak yararlı bir helyum eksi üç kaynağıdır, nükleer enerji santralleri için olası bir yakıttır ve dünyada artan kıtlığı litre başına beş bin dolara çıkmıştır. Ay ayrıca elektronik, güneş panelleri ve diğer gelişmiş cihazlarda yüksek talep gören evropyum ve tantal gibi nadir toprak elementlerinin potansiyel bir kaynağı olarak kabul ediliyor. Bu kaynaklara ulaşabilen ülkelerin önümüzdeki yıllarda dünyaya hakim olacağı gerçeği, ülkelerin uzay araştırmalarını artırmaya neden olmaktadır. Hayatta kalmak için uzayı kolonileştirmemiz gerekebilir. Orman yangınları, petrol sızıntıları, depremler, iklim değişiklikleri, kuralık gibi dünya üzerindeki acil sorunlar, insanlarda uzayda daha iyi bir hayat mümkün mü sorusunu akıllara getiriyor. iki bin on iki yılında yapılan bir araştırma anketine göre, çoğu bilim insanı, dünyanın sekiz ila on altı milyar arasında bir taşıma kapasitesine sahip olduğunu tahmin ediyor ve hali hazırda yedi milyardan fazla bir nüfusa sahibiz. Bu, bazı fütüristlerin yakında başka bir gezegeni kolonileştirmeye hazırlanmamız gerektiği tartışmalarına neden oldu. Belki de insanlığın devamı için gerekli olan tüm ihtiyaçlar uzayda bir yerde bizleri beklemektedir. Bilim bugün bu sorulara cevap veremese de bir gün kesinlikle cevap verecektir. Videoyu beğenerek abone olmayı unutmazsanız memnun oluruz.